Yeni haftada ekonominin gündemi yoğun. Piyasalar büyüme ve enflasyon verilerini takip edecek. Yarın Temmuz-Eylül dönemini kapsayan yılın 3. çeyrek büyüme verileri açıklanacak. Türkiye'nin 3. çeyrekte %8'in üzerinde büyümesi bekleniyor. Türkiye ekonomisi yılın ikinci çeyreğinde %21,7 büyümüştü. 8 milyon çalışanın beklediği asgari ücret görüşmelerine çarşamba günü başlanacak. Çalışanlar asgari ücretin ilk toplantısından çıkacak sonuçları takip edecek. Yeni yılda geçerli olacak ücret için görüşmelerin en geç 2 hafta içinde tamamlanması bekleniyor. Ayrıca piyasalar Merkez Bankası'nın yatırım toplantısını da takip edecek. Yılın son toplantısının 2 Aralık Perşembe günü video konferansla yapılması bekleniyor. Yatırımcı, ekonomist ve analistlerin katılacağı toplantıda Başkan Şahap Kavcıoğlu'nun mesajları önemli olacak. Enflasyon verileri için gözler Türkiye İstatistik Kurumu'na çevrildi. Cuma günü Kasım ayına ilişkin enflasyon verileri açıklanacak. TÜFE'de Ekim ayında aylık %2,39 artış yaşandı. Yıllık enflasyon %19,89 oldu.